Bir şey mi aradın babaanne?
Hayır. Bu ev aslında çok büyük gerçekten. Henüz hepsini gezme fırsatım olmadı. Bugün tek tek odalara bakıyorum. Am, yavrum, orada ne var?
Orası da oda ama kapısı hep kilitli.
Hep kilitli mi?
Evet.
İyi de neden? Eminim anahtarı falan vardır.
Ateş eden herkes katil değildir babaanne. Olimpiyat şampiyonu bile olabilir.
Bu bir şakaydı oğlum. Damadıma biraz takılayım dedim. Kusura bakmadın umarım.
Olur mu hiç babaanne? Ben de şaka yapmıştım. Hem zaten saygı duyduğumuz insanlar bize asla zarar vermez. Değil mi babaanne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.